Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Azerbaycan ve Türkiye arasında kurulan ortak medya platformu ve medya alanında stratejik işbirliğinin 5. yılı kutlanıyor. Bakü Sosyal Araştırmalar Merkezi'nde Türkiye ile Azerbaycan arasında medya alanında stratejik işbirliğine ilişkin mutabakat zaptının 5. yılı dolayısıyla bir etkinlik düzenleniyor. Etkinliğe Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Birol Akgün, Türk medya kurumlarının temsilcileri ve Azerbaycan Medya Kalkınma Ajansı Başkanı Ahmet İsmailov da katılıyor. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği Basın Müşaviri Cihangir İşbilir de bu etkinlikte bir sunum yaptı. Şimdi muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'un yanında. Hemen dönelim biz de Bakü'ye, sözü onlara bırakalım, etkinliğe dair neler anlatacaklar.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in tabiriyle dünyada eşi benzeri olmayan bir ilişki aslında Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişki. Örneği yok dedik ve bu ilişkiler her alanda gelişirken medya alanı yadsınamazdı ve bu noktada bundan tam 5 yıl önce iki ülke arasındaki o stratejik emektaşlık anlaşması sonrası da 2020 Aralık ayında 10 Aralık'ta iki ülke arasında medya alanında da bir stratejik işbirliğine gidilmişti. İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Azerbaycan'ın yine bu noktada Cumhurbaşkanı muavini Hikmet Hacıyev'in imzaladığı o anlaşma sonrası iki ülke ortak medya platformu ve işbirliğini güçlendirmişti, kurmuştu. Yanımızda Bakü'de Bakü Büyükelçiliği İletişim Müşavirimiz Doktor Cihangir İşbilir var. Bugün bu işbirliğinin 4. yılı, hatta o stratejik işbirliğine gidersek 5. yılda diyebiliriz. Gerçekten son 5 yılda, 7 yılda müthiş de bir ivmelenme var ama medya alanı eksikti Cihangir Bey. O noktada da meyvelerini de gördük. Hem muharebede gördük, muharebeden sonraki o zor günlerde gördük. Neler söylersiniz?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında 5 yıldır medya alanında da çok güçlü bir işbirliği var. Adım adım ilerleyen verimli bir 5 yıl geçirdik. Her alanda olduğu gibi medya alanındaki ittifakımız, işbirliğimizde benzer olmayan bir ittifak modeli. Burada tabii ki en başta muharebe döneminde dezenformasyonla mücadele itici güç oldu. Fakat geldiğimiz noktada Türkiye-Azerbaycan Medya Platformu artık kurumsallaşmaya başladı. Bu kurumsal bir kamu diplomasisi mekanizması, müşterek bir mekanizma, adeta tek medya gibi hareket edebilen bir işbirliği modeli geliştirildi. Bunda tabii başta TRT'miz, Anadolu Ajansımız olmak üzere Türkiye'deki medya kuruluşlarımızın her alanda Azerbaycan'daki medya kuruluşlarına vermiş olduğu destek çok etkili bir rol oynadı. Sayın Başkanımız Profesör Doktor Fahrettin Altun ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in Cumhurbaşkanlarımız nezaretinde imzaladığı anlaşma adım adım hayata geçiyor.
Biz de sektörel olarak tüm gazeteci, medya mensubu dostlarımızla zaman zaman bir araya gelerek bunu nasıl somut adımlara, projelere dönüştüreceğimizi istişare ettik. Bugün de bu anlaşmanın 5. yılında en üst düzeyde tüm medya mensuplarının katılımıyla, Sayın Büyükelçimizin katılımıyla 2024'ü değerlendireceğiz. Geçmişte neleri yanlış yaptık, neleri doğru yaptık, bunları basına kapalı bir ortamda yine basın mensuplarıyla tartışacağız. Aynı zamanda ikinci oturumda da 2025'te ve gelecekte neleri daha iyi yapabiliriz, hangi projeleri üretebiliriz, bunları değerlendireceğiz. Biz bu süre zarfında bir envanter çalışması yaptık. Adeta bu enformasyon ekosisteminin MR'ını çektik ve 150'yi aşkın proje geliştirdik bu platform kapsamında. Bundan sonra artık somut adımları atma vakti geldi. Önümüzdeki ayda da 4 Mart'ta daha
Onu soracaktım. O yuvarlak masa toplantılarını, içeriğini ve kapsamını sizden almak istiyordum.
bir öncekini COP29 marjında iklim değişikliği ve gazetecilik temalı yaptık. Şimdi önümüzdeki ayın 4'ünde de stratejik iletişim zirvelerimizin bir yenisini yapacağız Bakü'de. Burada da daha adil bir dünya mümkün temalı bir panel ve bir yuvarlak masa toplantısıyla bütün dünyaya aslında Türkiye ve Azerbaycan'ın müşterek değerlerini, müşterek görüşünü, hakikatlerini bir kez daha haykırma fırsatı bulacağız. Ben bu platformun, bu işbirliğinin gün geçtikçe gelişeceğine inanıyorum. Fakat kurumsallaştırmak, bu işbirliklerinin daha da işlerlik hale gelmesini sağlamak için kurumsallaşma şart. Bu ortak kamu diplomasisi mekanizmamız hem dezenformasyonla mücadelede hem de uluslararasılaşma, eğitim, stratejik iletişim gibi alanlarda kuracağımız komitelerle çok daha etkili bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Dünyaya kendi mesajımızı daha etkili bir şekilde ulaştırmak zorundayız. Bu platform buna yarayacak.
Gayretleriniz için çok teşekkür ederiz. Durdurak bilmiyorsunuz. Yani Azerbaycan'ın bütün medyasını da taradınız, MR'ını çektiniz. Hepsiyle diyalog halindesiniz. Bundan önce evet gayretler vardı ama şimdi bir bilinçli bir şekilde koordinasyon içinde gidiyor. Bu da çok önemli. Umarız 3 Mart 4 Mart'ta gerçekleşecek o programda hayırlı olur. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Türkiye'yi Azerbaycan'da doğru tanıtmak, Azerbaycan'da Türkiye'de doğru tanıtmak ve birlikte iki ülkemizi, aziz milletimizin kurduğu bu iki ülkemizi tüm dünyada doğru tanıtmak, tezlerimizi anlatmak tüm dünyaya asıl en önemli hedefimiz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Evet, dediğimiz gibi bu stratejik emektaşlık da aslında medya alanındaki bu işbirliği de görülmemiş bir şey. Yine dünyaya da örnek bir noktada ve her geçen yıl işte dediği gibi Cihangir Bey'in bir önceki yılın muhasebesini yaparak, üzerine katarak ilişkinin daha da güçlendiğini söylemek mümkün diyelim. Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, medya alanındaki işbirliği son derece önemli. Sayın İşbilir'e teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldı.